A bir Capital'den herkese merhaba. Ben A bir Capital Portföy Araştırma Uzmanı Duygu Doran. Bugün haftanın ortasında piyasaları değerlendirmek için satış müdürümüz İrem Özbay'la birlikteyiz. İrem, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Duygu, nasılsın?
Yani borsa iyi olduğu zaman biliyorsun hepimizin morali iyi oluyor. O yüzden çok iyi diyelim. Şimdi borsaya döndüğümüzde de yani on bin seviyesinin üzerindeyiz. Uzun zamandır bu rakamı görmek istiyorduk ama hala bir kıyıda dolaşıyoruz. O yüzden hemen bir Borsa İstanbul değerlendirmesi almak istiyorum senden. E, son zamanlarda gelen haberler de biraz pozitif katkı yapmaya e, devam ediyor ama yine de o istenilen coşku Borsa İstanbul'da hala yok gibi. E, sen konuyu nasıl değerlendirirsin?
Evet, Borsa İstanbul'da aslında e, beklenen seviyelerdeyiz şu anda. on bin seviyesi çok konuşulmuştu aslında açıkçası. Çok konuşulan bir seviye. Psikolojik bir önemi var tabii ki bu e, seviyelerin açıkçası. E, on bin seviyesinin üzerinde bir tutunma çabası var endekste ama gelen haberler oldukça önemli. Aslında hani e, bunu e, geçtiğimiz günlerdeki e, yorum projeksiyona baktığımız zaman da endeks iki günlük e, hareket iki yüz günlük ortalamada e, bir tepki aldı. Herkesin beklediği aslında dokuz bin dört yüz dokuz bin üç yüz e, bandında e, gelen bir tepki hareketi var. Bu on iki Ağustos, yani geçtiğimiz perşembe hafta perşembeden beri endeks zaten ufak ufak yükselişlerine devam ediyor açıkçası. E, burada tabii öncülük eden sektörler var. Özellikle bankacılık endeksinin ciddi pozitif katkısının olduğunu gözlemliyoruz. Yani e, on iki Ağustos'tan beri piyasa yükseliyor açıkçası. Geçtiğimiz haftadan beri yüzde dört buçuk yükselmişiz ama mesela bankacılık endeksinin buradaki katkısı yüzde on üç. Yani ciddi bir katkısı var e, bankacılık tarafının ve endeksin de ağırlıklı katalizör etkisi bugün de e, bankacılık endeksi tarafından geliyor. Yani endeks etkisine baktığımız zaman ağırlıklı e, dört büyük e, banka e, hissesi var e, şu anda endekse pozitif katkı sunan. E, bunların etkisiyle bir miktar yükseliş var. E, burada aslında beklenen destek seviyelere gelmesiyle birlikte bir tepki hareketi de olarak e, takip edebiliriz. Çünkü burada e, on bin seviyesinin üzerinde bir e, evet bir görünüm oluşmaya çalışılıyor ama burada esas yükselişten bahsetmek için artık yine herkesin konuştuğu on bin iki yüz seviyesi var. on bin yüz elliye kadar geldi bu biraz daha ama e, bu seviyelerin aşılması lazım tabii. on bin beş yüz de çok çok önemli. Endeksin tekrar yükseliş hareketine devam edebilmesi için. Dünkü e, aslında dün oldukça güçlü bir görünüm vardı endeks tarafında. Özellikle bu da az önce bahsettiğim gibi bankacılık endeksi önderliğinde geldi bu güçlü hareketlilik. E, burada e, sabah zaten e, bakıldığında e, pozitif görünüm olması bekleniyordu ama açıklamalar çok önemliydi. Burada e, Cumhurbaşkanı Yardımcımız Sayın Cevdet Yılmaz'ın e, vergi konusuna artık net bir e, sonuç e, getirmesi, yani ver, verginin gündemimizden kalktığı demesi çok önemliydi. Çünkü bu kara bulut gibi piyasanın üzerine duruyordu. Daha öncesinde çok ütopik e, oranlar konuşuldu e, ve bu tabii ki yatırımcı tarafında risk iştahını e, maalesef baskıladı. Zaten halihazırda içeride yerli yatırımcının hareketi e, var. Yabancı yatırımcı ağırlıklı satış tarafında olduğunu gözlemliyoruz. E, yıl bazından bu yana da iki iki buçuk milyarlık bir çıkışları var, dolarlık çıkışları var yabancının. E, bunun etkisiyle tabii piyasanın üzerine kara bulut dağıldı açıkçası. Bu mesaj çok önemliydi. İkinci en önemli mesaj da enflasyon muhasebesine yönelik mesajdı bence. E, yıl sonu değerlendireceklerini ve aslında kalkabileceğine yönelik bir umut ışığı olarak karşımıza çıktı. Çünkü zaten e, hem bilanço okumayı çok zorlaştıran bir e, yöntemdi açıkçası bu. Hem de e, şirketlerin karlılıklarını, yani o e, baskılayan bir unsur olarak karşımıza çıkıyordu. O yüzden de e, bilanço dönemi ağırlıklı katalizör oluşturur borsada. E, bu enflasyon muhasebesi nedeniyle ağırlıklı katalizör oluşturma etkisini kaybettiğini görmüştük. O yüzden e, enflasyon muhasebesinden vazgeçilmesi de e, pozitif bir haber olarak bence piyasalarda etkisini sürdürebilir. E, tabii hani borçluluk oranı yüksek şirketlerin e, borçluluk durumları değişmeyecek. Evet, bu gerçek. Enflasyon muhasebesi e, çıktıktan sonra sihirli bir değnek değmeyecek şirketlere belki ama en azından e, doğru okumayı bence ön plana çıkartacak e, şirketlerin karlılıkları açısından da e, bu çok çok önemli olacaktır. Tüm bu haberlerin etkisi piyasaya pozitif bir katkı sundu. Endeks, e, hacim hep konuşuyorduk. Hacimler yükselsin piyasada, hacimlerin yükselmesi lazım diye. yüz milyar üstü bir hacim vardı BIST yüz tarafında. E, hacmin piyasada yükselişi desteklemesi çok önemli. Dünkü kapanışın da on bin seviyesi üzerinden yapılması da bence önemliydi. O yüzden pozitif görünüm devam ediyor. İşte bugün çarşamba, T iki bakiye düzenlemeleri, işte kredi pozisyonlarda kapanışların gördüğümüz bir gün. E, daha, daha çok satıcılı bir seyir olması beklediğimiz bir gün açıkçası ama e, gelen e, başlıklar önemli. Dün mesela e, yabancı kurumların ve yabancı alışların hakim olduğu kurumların alışlarının daha etkin olduğunu e, gördük Borsa İstanbul tarafında. E, bunu tabii ilerleyen süreçte verilerden takip edeceğiz ama özellikle böyle ufak ufak yabancı girişlerin etkisi piyasaları destekler nitelikte olmaya devam ediyor. Mehmet Şimşek'in görüşmeleri var. E, burada e, yaptığı görüşmeler çok önemli yurt dışında. Hem de Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın da bu toplantılara katıldığını biliyoruz. E, bu toplantılardaki mesajlar çok önemli. E, geçtiğimiz yılki toplantıda özellikle ekonomi e, programının devamı, devam edip etmeyeceği soruları çok sorulmuştu mesela. Bu toplantıda öyle bir başlık çıkmadı. Ki e, yani New York'ta yapılan görüşmede de e, Mehmet Şimşek'in çok net konuşması, yani gerekirse fotoğrafını çekin, daha önce ne taahhüt etmiştik, şimdi ne taahhüt ediyoruz, hepsini gerçekleştiriyoruz ve önümüzdeki yıl yüzde yirminin altında bir enflasyon e, göreceksiniz mesajı, e, bu kadar net bir mesaj vermesinin e, pozitif karşılandığını aslında toplantı notlarından çıkartabiliyoruz gelen mesajlarda da. O yüzden e, ilerleyen süreçteki bu güçlü mesajın net bir şekilde e, Cumhurbaşkanımızla birlikte verilmesi e, bence çok önemliydi. Çünkü zaten hani bu yabancı çıkışının arkasındaki bir neden de e, bu e, güçlü mesajın verilmemesi de önemli olarak karşımıza çıkıyordu. Çünkü hep Sayın Bakan konuşmalar yapıyordu ama e, bunu net bir şekilde e, Cumhurbaşkanımızdan da duymaları, e, o görüşmeleri bizatihi çok önemli bence. İlerleyen süreçte ufak ufak bu tarafa, e, Borsa İstanbul tarafına e, akışların olması e, bu ihtimalle kuvvetleniyor tabii ki. Yani küresel konjonktür de bir miktar daha bunu desteklediğini söyleyebilirim. Şimdi bakıldığında endeksteki bu yatay e, bant hareketini, yani on bin seviyesinde tutunma çabalarının bir miktar daha devam etmesini bekleyebiliriz. Buradaki esas yükseliş on bin iki yüz, on bin beş yüz, on bin yüz elli, on bin iki yüz ve sonrasında on bin beş yüz hareketiyle başlayacağını söylemek mümkün olabilir. Bunu yılın geri kalanında, aslında yıl sonuna doğru bu yükseliş hareketinin devam etmesini bekleyebiliriz. Burada özellikle enflasyon e, beklentileri, mesela bugün de beklenti anketi yayınlandı. E, piyasa katılımcılarının burada e, beklentilerini düşürdüğünü görüyoruz. Aynı şekilde reel sektörün ve hane halkının da. Hala tabii bir aç, açmaz var. İşte piyasa katılımcıları yüzde yirmi dokuz bekliyor. E, hane halkı yüzde yetmiş bir. E, burada reel sektörün yüzde elli bekleniyoruz. Bir farklılık var ama bu farklılıklar tabii ki çok normal. on iki ay sonrasına verilen enflasyon hedefi bu. Çok normal olduğunu söyleyebiliriz bu farklılıkların. Ama e, buradaki geri çekilmede e, hem faiz indirimleriyle alakalı verilen mesajlar, yani işte Kasım toplantısı bir faiz indirimi beklentisi piyasaları canlandıran bir unsur olarak karşımıza çıkacaktır. Tabii şu çok önemli. Faiz indirimine gidilecek olması sıkılaşmanın e, azalacağı, biteceği anlamına gelmiyor. Hala mücadele, enflasyonla mücadele devam ediyor. Ama burada bir e, alan açılacak Merkez Bankası'na, özellikle enflasyon tarafındaki geri çekilmeyle birlikte pozitif reel faiz bölgesinde olmaya devam edecektir bence Merkez Bankası, ama o alanı bir, alanı bir miktar daha azaltmak isteyecektir. Bu da yıl sonuna doğru böyle bir beş puan indirim, yüzde kırk beş bandında faizin kalması yönelik bir beklentimiz olduğunu söyleyebilirim açıkçası.
Ee, İremciğim çok teşekkür ederim. Çok pozitif aslında beklentilerimiz var. O zaman böyle yıl sonu doğru bir tık hani her sene alıştık yıl sonu rallisi gelir mi diye de ekleyeyim. Bir de aslında bahsettiğim gibi olumlu haberler artık gelmeye başladı. Geçmiş döneme baktığımızda hep olumsuz haberler üst üste gelmişti ve bunun da oldukça negatif etkisini yaşamıştık. Ee, şimdi verginin aslında vergi riskinin ortadan kalkması, bir de enflasyon muhasebesinin belki kalkabilecek olması borsaları pozitif yansıyor. Peki bu en çok Borsa İstanbul'u hangi sektörlere pozitif yansıyacak? Önümüzdeki dönemlerde e, hangi sektörlerin daha çok öne çıkmasını bekleyebiliriz?
E, orası şöyle aslında, şimdi e, burada e, daha önce kötü fiyatlamalarda, yani piyasanın hızlı geri çekilmesindeki fiyatlamalarda hem kötü gelen bilanço etkisi vardı. İkinci çeyrek bilançolar kötü geldi, işte bilanço döneminin sonuna geliyoruz. Üçüncü çeyrekle alakalı beklentiler pozitif değil, yani bir, yine bir farklılık olmayacak ama en azından burada kötüyü fiyatladığımızı e, gözlemleyebiliyoruz. Yani artık beklentilerin e, bir miktar daha pozitif algılanması e, durumu söz konusu olabilir.
açıkçası. E, burada e, son dönemdeki bu hareketlilik de faiz e, tabii ki yatırımcılar açısından da mevduat tarafı, özellikle para piyasası fonlarından bir miktar çıkış olduğunu son dönemde gözlemliyoruz ama mevduat faizlerinin aslında güçlü bir e, alternatif olması da önemliydi burada yatırımcıların açısı, yatırımcılar açısından portföy çeşitlendirirken, seçim yaparken de önemliydi tabii ki. Bunların negatif etkisi e, var, var, ol, var olmaya da devam edecektir açıkçası ama e, artık bu etkilerin e, bir miktar daha azaldığını gözlemleyeceğiz. Yani yıl sonunda e, çok yüksek e, beklentilerimiz yok Borsa İstanbul'la alakalı ama bu süreçte tekrardan bir e, daha önce gördüğümüz seviyelerin, hatta onun bir miktar üstüne işte on iki binler, on iki bin beş yüzleri görmek adına da burada hareketlenebilecek sektörler olarak da e, yine bence e, her ne kadar enflasyonla geri çekilme olsa da burada enflasyona, e, burada talep esnekliği az sektörlerin e, yine ön planda olmasını devam ettireceği, edeceğini düşünüyorum açıkçası ve hani birçok e, kurumların e, model portföylerine baktığımız zaman da çok belli başlı hisselerin aslında olduğunu gözlemliyoruz. İşte bunlar ağırlıklı sektör olarak da iletişim sektörü burada yine ön plana çıkmaya devam ediyor. Yani e, her ne kadar enflasyon geri çekilse de tarifelerdeki e, fahiş fiyatları görüyoruz açıkçası. Yani oradaki bu taahhüt etkisi de e, bence iletişim sektörünü destekleyecek. Mesela bu hafta e, o tarafta ciddi bir pozitif görünüm var. yüzde beşe varan bir yükseliş var iletişim sektöründe. E, aynı şekilde e, gıda perakende son dönemde biraz hırpalandığını söyleyebilirim. Yani on iki Ağustos'ta piyasa hızlı işte yükselişine başladı o dokuz bin üç yüzden ama e, yani bu seviyelere kadar geldik, on binlere kadar. yedi yüz bas, yedi yüz puan yükselişte mesela eksi üç oradaki görünüm. İşte BİM etkisi çok fazla var. Ama yine e, gıda perakende tarafında özellikle içecek sektörü bir miktar daha ön plana çıkar gibi gözüküyor açıkçası. Evet, bankacılık endeksi yükseldi. Yükselmesinin etkisini devam etmesini bekleriz açıkçası. O yüzden e, hem bankacılık hem holding tarafı, ki holding sektör, sektörüne baktığımız zaman oradaki şu anda bir pozitif görünümden e, daha uzak olduğunu söyleyebilirim açıkçası. E, holding sektörü de olmaya devam edecektir. Ve belki yine e, hani yabancının ilgisinin gelmesi banka, holding ve büyük şirketler ve faiz indirim beklentileri G Y O tarafını e, ve orada faiz hassasiyeti olan sektörlere pozitif etkiliyor ki bakıldığı zaman son dönemde de G Y O tarafında bir hareketlilik var. E, demir çelik sektörü de bence Çin'den gelen teşvik haberleriyle e, o pazarın canlanma hikayesi, belki ileride konuşuruz. E, o çok önemli olacaktır. E, orada da son dönemde yılın sonuna doğru bir hareketlilik e, öngörümüz de var açıkçası.
E, senin de değindiğin gibi biraz Çin'i de konuşmak istiyoruz. Çünkü son dönemlerde sadece Çin'i konuşur olduk. Bir taraftan büyüme beklentileri aslında negatifti. Yani yüzde beşe, yüzde beş büyüyemeyen bir Çin vardı burada. E, Merkez Bankası da burada hem bugün faiz indirimine gitti hem de e, teşvik paketi açıkladı. Bunun tabii hem Çin üzerinde hem de küresel anlamda pozitif ettiğini görüyoruz. E, özellikle emtia tarafında gördük ama senden dinleyelim. E, bu durum piyasaları nasıl etkiledi? Özellikle emtia tarafını nasıl etkiledi?
E, tabii aslında e, Çin oldukça önemli bir oyuncu ve bu oyuncuda yaşanan e, gelişmeler piyasa açısından son derece önemli takip ediliyor. E, Çin tarafındaki bu kapsamlı teşvik paketi çok beklenmiyordu. Bu kadar e, kapsamlı olması beklenmiyordu açıkçası. Hem Z K tarafında e, oranlar düşürüldü, hem burada e, işte faiz dediğiniz gibi, dediğin gibi bir düşürme kararı aldı. Hem de gayrimenkul tarafı çok çok önemliydi, gayrimenkul sektörü. Hem de e, Çin hane halkına bakıldığı zaman da ağırlıklı olarak gayrimenkul tarafına yatırımlar yaptığını e, görüyoruz. O yüzden buraya gelebilecek teşvikler e, çok önemliydi. Burada e, kredilere gelen e, mesela asgari peşinat oranı yüzde yirmi beşten yüzde on beşe düşürüldü. Ve burada paketin detaylarına bakıldığı zaman hisse senedi piyasalarına da destek önlemleri var. Yani kapsamlı ve destekleyici bir paket olduğunu görüyoruz. E, aslında Çin'in bu durumu pandemi döneminden bu yana başlayan bir süreç. Orada hem tüketim harcamaları tarafında hem de yüksek büyüme hızında yaşanan düşüşle birlikte yüksek işsizlik oranı artışı gözlemlendi ve aynı şekilde de hani bunların olmasına rağmen enflasyon tarafında daralmayı, yani geri çekilmeyi e, gördü Çin tarafı. O yüzden e, peş peşe faiz indirimlerine gitmişti. Ya bu süreçte aslında özellikle dediğim gibi emtialar tarafı çok önemli e, ve e, Çin demir çelik sektörü açısından da çok önemli bir oyuncu. E, hem e, ihracatçı tarafında pazar lideri hem de tüketim tarafında pazar lideri. O yüzden ana belirleyici burası oluyor. Yani arz talep dinamiklerini bir miktarda e, önemli ölçüde Çin belirliyor. E, ve Çin'deki bu daralmanın etkisiyle aslında ucuz e, çelik ihracatı daha çok artıyor ve bu da tabii ki hem bizim e, şirketlerimizde hem e, burada demir çelik sektöründe faaliyet gösteren şirketleri negatif etkiliyor. O yüzden e, buradaki bu teşviklerle birlikte hani çok bu teşviklerin bir anda e, bir pozitif etki yaratması beklenmiyor açıkçası ama e, en azından bu teşviklerin gelmesi bir miktar daha e, orta uzun vadede toparlanmayı e, destekler nitelikte olması e, bizim demir çelik hisselerimiz açısından, sektörümüz açısından da çok önemli. E, bunun etkilerini bence ilerleyen süreçte e, bu tarafta hissetmeye başlayacağız. Yani burada hem Ereğli Demirçelik hem de Kardemir tarafı, Kardemir'in miktarı daha ön plana çıkıyor bu süreçte. E, buradaki hamleler, buradaki hareketlilik onlar açısından önemli ve e, bunun da buradaki yaşanan teşviklerin de e, demir çelik sektörünü pozitif etkilemesini bekliyoruz. Tabii burada yani hızlı bir e, katalizör etki belki yapmaz ama bu e, özellikle yılın sonuna doğru, iki bin yirmi beşin içeriğine doğru buradaki görünümün pozitife dönmesi beklentisi var açıkçası piyasalar nezdinde de.
E, Çin'i de geride bıraktıysak F E D tarafına odaklanmak istiyorum. Çünkü biz geçen hafta yayın yaptıktan sonra F E D'in bir faiz kararı oldu ve elli baz puanlık bir faiz indirimine gitti F E D. E, bunun piyasaya etkileri neler olabilir? Özellikle orada da emtia, altın, gümüş tarafı hareketlenmişti. Yine bugün Çin'den gelen haberle beraber yine gümüş hareketlenmeye devam etti. O tarafta yukarı yönlü hareketler devam edecek mi? Genel olarak bu durumu nasıl değerlendiriyorsun? Bize bir etkisi olur mu? Onları değerlendirelim.
E, tabii aslında Amerika Merkez Bankası'nın burada yaptığı e, hamleler e, tüm merkez bankaları tarafından önemli izleniyor e, ve öncülük ediyor. E, her ne kadar E C B faiz indirimlerine öncü, öncü başlamış olsa da e, Fed'in yaptığı bu jumbo faiz indirimi oldukça önemli. E, ilerleyen süreçte euro dolar, dolar paritesinde de aslında e, bakıldığında oradaki hareketlilikle birlikte E C B'nin daha agresif faiz indirimlerine gideceğine yönelik e, mesajlar da çıkıyor. Onu da not olarak belirteyim. E, elli baz puan indirim geldi. Aslında bu e, daha önceki e, yaptığımız aslında yayınlarda da çok beklenti dahilinde değildi ama e, özellikle buradan gelen güvercin mesajların artması Kasım-Aralık toplantılarında e, hep bir elli ve bir yirmi beş baz puan indirim ihtimallerini arttırıyor. Piyasalardaki aslında ana coşkunun e, nedeni de bu. Değerli metaller tarafındaki hareketlilik de nedeni de bu. Örneğin e, F E D başkanlarının açıklamaları çok önemli. Mesela daha şahin algılanan e, Kansas e, City F E D Başkanı'nın açıklaması mesela Bowman'ın açıklamasıyla birlikte orada da e, faiz indirimlerinin ölçülü devam edeceği mesajı e, güvercin olarak e, algılandı. Bu da tabii ki oradaki bir coşkunun e, artmasına da neden oldu açıkçası. Tabii miktar hani bir e, burada bu kadar hızlı faiz indirimi yapması resesyon endişelerini de tetikler e, aslında bir unsur. Çok şu anda piyasa ona odaklanmıyor ama gelecek verilere odaklı gideceğini söylemesi Powell'ın her toplantı gibi. Buradaki gelecek verileri de önemli hale getiriyor. İşte gayri safi yurt içi e, burada e, büyüme gelecek. yüzde üç bekleniyor ki ikinci çeyrekte bu bir nokta dörttü yani burada e, büyümenin bu şekilde devam etmesi çok önemli. E, Ve enflasyon öncü göstergesi olarak kişisel tüketim harcamaları gelecek. yüzde sıfır nokta iki bekleniyor aylık bazda. E, buradaki e, bunun beklentiler dahilinden e, fazla gelmesi belki riski iştahını bir miktar daha baskılayabilir. Burada resesyon endişelerini arttırabilir. E, bu da tabii e, önemli bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden bu cuma gelecek olan kişisel tüketim harcamaları da yakından takip edilecek bir unsur. Altın tarafı çok hareketli. Dediğim gibi hem gümüş hem altın. Burada altın, evet, F E D tarafından gelen bu güvercin e, tonlu mesajları e, oldukça önemli, e, yakından takip ediyor ve burada yükseliş işte iki bin altı yüz dolarlara kadar, iki bin altı yüz altmış doların üzerinde bir hareketlilik var. E, burada hem F E D tarafı var hem de e, yani Orta Doğu'da yaşanan jeopolitik riskler, işte e, Rusya-Ukrayna savaşının devam etmesi çok üzücü şeyler. E, bu da tabii güvenli limanlara e, ilginin artması neden oluyor. Altın buradan pozitif etkileniyor. E, burada e, hem de Çin'in aslında teşvik paketi de burada yine pozitif olarak altını destekler nitelikte. Burada iki bin altı yüz elli seviyesi üzerinde kalıcılık sağlandığı sürece iki bin yedi yüz seviyeleri ons bazında hedef olarak karşımıza çıkıyor. Yani altının daha çok ön planda olduğu, konuşulduğu bir süreç olmaya devam edecek gibi duruyor değerli metaller tarafından. Bu gelen haberler pozitif olarak algılanıyor. E, piyasalar açısından da bence görünüm miktar pozitif. Bugün biraz daha <laughs> pozitif, her ne kadar üzerimdeki kırmızı cekete rağmen daha pozitif bir görünümün desteklendiğini söyleyebilirim ama son ufak bir not, Borsa İstanbul açısından henüz yükseliş için daha erken olduğunu düşünüyorum. E, on bin iki yüz, on bin beş yüz üzerine çıkmadan tekrar bir yükseliş hareketinden bahsetmek için oldukça erken olduğunu düşünüyorum.
Yani İrem dediğin gibi yayına başladığımızda on bin seviyesinin üzerinde kalan bir Borsa İstanbul endeksi var. Şu an tekrar on binin altına sarkmış bulunuyoruz. Yine negatif tarafa hızla gelen bir Borsa İstanbul var. Ama dediğimiz gibi önümüzdeki dönemlerde daha iyi günler bizi bekliyor olacak. Yine biz konuşurken Çin'den bir teşvik paketi daha gelmiş tam bu sırada. Çin e, aşırı yoksulluk içindekilere bir defaya mahsus olmak üzere nakit yardımında bulunacakmış.
<laughs>
Bu da belki e, o tarafta olumlu haber olarak değerlendirebilir diyoruz. Ve sana çok teşekkür ediyorum. Yine çok güzel bir yayın oldu. Ee, İrem'le birlikte her çarşamba hafta ortasında piyasayı yorumlamaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın diyoruz. Herkese şimdiden iyi seanslar ve iyi haftalar diliyoruz.
İyi seanslar herkese. Çok teşekkür ederim. Benim için de çok keyifli bir yayındı.